El-Kerim, El-Rahim, ellezî lâ ilahe illâ hu, El-Hayyel Kayyum ve etûbu ileyh. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah femen kana fi kalbihi Allah femu'inuhu fid dareyni Allah femen kana fi kalbihi gayrullah fehasmuhu fid dareyni Allah. La ilahe illallah vel hakkul melikul mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. قال الله تعالى في كتابه الحكيم: استعيذ بالله، إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli müminler, temiz insanlar, abdest alarak Allah'ın huzuruna gelmiş olan mümin kardeşler, Allahu Teala kulluğumuzu kabul eylesin. Kamil imana sahip olmayı cümlemize müyesser eylesin. Rızasını ve rahmetini bizden, milletimizden, ehli imandan Rabbim esirgemesin. Kardeşler, geçen derslerimizde, <clears throat> derslerimizin başlangıcında ifade etmeye çalıştığımız gibi, yine bütün dünyada İslam ve Müslümanlar gündemin birinci maddesini işgal ediyorlar. Ama olumlu ama olumsuz. Değil mi ki dünyanın gündemindeyiz?
Şöyle gündemindeyiz. Doğuda, batıda, güneyde, kuzeyde, dikkatle bakarsanız, haberleri inceler, takip ederseniz, şu anda yeryüzünde Müslümanlar ciddi kan kaybediyorlar. Kan kaybetmek diye bir şey var. Kan kaybediyorlar. Yeryüzünde akan kanların hemen tamamı, dikkat ediyor musunuz? Akan kanların hemen tamamı Müslümanların. Öyle mi değil mi? Müslümanların kanı akıyor. Evleri, yurtları, yuvaları yıkılan, bombalanan, parçalanan yine dünyada kimler siz söyleyin? Yine Müslümanlar. Cezayir öyle, Bosna öyle, Kosova öyle, Filistin öyle. Her taraf öyle görüyorsunuz. Yeryüzünde Müslümanlar ciddi bir kıskacın altında. Kıskaç. Çemberin altında. Bütün bunlar, bu olaylar, bu hadiseler dünya Müslümanlarının çok büyük imtihandan, çok büyük bir imtihandan geçtiklerini gösteriyor. Vallahi imtihandan geçiyoruz. Dünya Müslümanları çok ciddi bir imtihandan geçiyor. Bu imtihanı kazanmaya Allah bizi muvaffak eylesin. Türkiye'de de Müslümanlar çok sıkıntıda, çok zorda, çok çember altında, çok baskı altında. Bunu hepiniz, herkes, beş yaşındaki çocuğa sor, görüyor, televizyon haberlerinden izliyor, bakıyor, bakıyor, bakıyor. Yine ezilen Müslüman, vurulan Müslüman, başı açılan, okula sokulmayan, mülkiyeti tartışılan hep Müslüman. Allahu Teala bu darlıktan, bu horluktan, bu zorluktan çıkmaya bizi muvaffak eylesin. Orada bırakıyorum bu konuyu. Günümüz bilhassa şu günlerde bildiğiniz gibi dünyanın dört bir tarafından akın akın insanlar, adaylarımız nereye doğru gidiyorlar siz söyleyin? Beytullah'a doğru. Beytullah'a doğru gidiyorlar. Bu konuda yine söylenecek şeyler var, <clears throat> bahisler var, mevzular var. Geçen ders temas etmiştim. Bir de onlar Mekke'de, Arafat'ta, Meş'aril Haram'da, Müzdelife'de, Mina'da, Mescid-i Haram'da dolanan, dolaşan müminler ile orada bulunmayan dünya Müslümanları arasında bir bağlantı var. Bağlantı veya irtibat. Arapça irtibat, Türkçe bağlantı.
Bu konu üzerinde biraz bugün durayım diye düşündüm. Zamanımızın yettiği kadar. Oradaki <clears throat> hacılarımızla, oradaki ihramlı mümin kardeşlerimizle, oraya giden insanlarla, oraya gidemeyen, kendi ülkesinde, bölgesinde, beldesinde kalan insanlar arasındaki bağlantıyı iyi bilmemiz lazım. İyi bilmemiz lazım. Önümüzde <clears throat> bir bayram var. Adına Kurban Bayramı diyoruz. Kurban Bayramı <clears throat> derken bu kurban kelimesini çok iyi bilmek lazım. Kurban, Arapça bir kelime, Türkçe'ye oturmuş, yerleşmiş kültürümüze, medeniyetimize, hayatımıza, evimize, köyümüze yerleşmiş bir kelime. Kurban, kurban, kurban. Kurban. Hacılarımız orada kurban kesecekler. Hacı temettu yapanlar, hacı kıran yapanlar orada kurban, vacip olarak kurban kesecekler. Onların kestikleri kurbanlar hacca mahsus, hareme mahsus, oraya mahsus, orayla alakalı. Biz de inşallah burada keseceğiz. Demek ki hacılarla hacca gitmeyenler arasında birinci bağlantı neymiş siz söyleyin? Kurban. Kurban. Hacılarımız orada biliyorsunuz Mina'da şeytanı taşlıyorlar. Şeytan taşlanıyor. Arkasından kurban kesiliyor. Kurban kesildikten sonra ihramdan çıkılıyor. Mekke'ye geliniyor. Kabe etrafında farz olan tavaf yapılıyor. Hac ne oluyor siz söyleyin? Bitiyor. Hacı olunuyor. Kurbanın çok önemi var. Biz de burada <clears throat> kurban inşallah keseceğiz. Bu, bu fiili bir bağlantı. Eylem halinde, bir fiil halinde bağlantı. Bir de söylem dediğimiz, yani söz ile bir bağlantı var. Oradaki hacı kardeşlerimizle oraya gidemeyen diğer dünyanın dört bir tarafındaki Müslüman kardeşlerimizin bir de söz ile bağlantıları var. O ne olabilir bir kardeşimiz söylesin. Arefe günü sabah namazından başlıyor, dördüncü gün ikindi namazına kadar. Teşrik tekbirleri. Bütün dünya Müslümanları. Söylem birliği, söz birliği, ifade birliği, mesaj birliği veriliyor. Demek dünya Müslümanları başıboş bırakılmamış. Başıboş bırakılmamış.
Bunları çok ciddi şekilde tahlil etmek lazım. Dünyanın neresinde namaz kılmak isteyen bir Müslüman olursa, o namaz kılmaya hazırlanan Müslümandan Allahu Teala bir şey istiyor. Namaza başlamadan, seccadeyi sermeden evvel Rabbimizin namaz kılandan istediği şey nedir? Söyleyin. Kıble, kıble. İşte bak burada kıble. İstiyor, Rabbimiz bunu istiyor. Fevelli vecheke şatral mescidil haram.